Hani barda filan da öyle böyle iyice yakınlaşıp hafif böyle dudağa da değdirecekmiş çesine, böyle ankesörlü telefonda konuşuyormuş çasına filan. Kızım dur tamam al kulak memem senin olsun dedirtecek kadar abartmıyorlardı büyük ihtimalle. Arkadaşlar İnce İşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal, size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi en ince detaylarıyla araştırıp ince bir süzgeçten geçirip bütün bir keyifle yıllardır anlatmaya devam ediyor. Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyor. <laughs> Evet, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Sizi çok seviyorum gerçekten. Yani bu böyle tarifsiz bir tatmin benim için her seferinde. Yakında burada stüdyoda çekeceğimiz programlara, sizin de konuk olacağınız programlara başlayacağız. Lütfen itinayla bizi takip ediniz. Duyurularını Instagram'dan yapacağız. İnce İşler T V ve ben Özgür Uysal Instagram adreslerini takip ediniz. Eğer ki orada formu doldurursanız ve duyurularımıza cevap verirseniz hem burada sizin hikayelerinizi dinleyeceğimiz hem de beraber çekeceğimiz programlar yapacağız. Bunu da dipnot olarak eklemiş olayım. Peki size ne hazırladım? Başlıktan geldiniz, çok da güzel geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size bu sefer kadınların flört sinyallerini nasıl okuyacağınızı anlatacağım. Konu gibi konu. Abi benimle flört mü ediyor, etmiyor mu? Yoksa ben anlayamıyorum. Bazen flört ediyor zannediyorum, etmiyor oluyor. Bazen flört ediyormuş, ben anlamıyorum, mal pozisyonuna düşüyorum. Bu işin içinden nasıl çıkacağım diyordunuz. Sizler için bütün forumlara, bütün girdiğim o işte dergi sitelerine, bilmem nelere falan hepsine girdim. Kadınlara nasıl flört taktikleri verdiklerinin bir listesini çıkarttım. Yani eğer ki bir kadın içgüdüsel olarak değil de girip de sağdan soldan taktik olarak flörtü öğrendiyse onu şimdi rahatça okuyabileceksiniz. Ama bunları bazıları içgüdüsel olarak da yapıyorlar, onu da söyleyeyim. Tabii ki flört rahatça okunabilen bir şeydir. Gözleri açık olana, ama bazılarının gözleri vardır ama göremezler. Ben herkes görebilsin diye size listesini çıkarttım. Şimdi hazırsanız tek tek anlatacağım. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım mı? Lütfen kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bizi Instagram'dan takip ederseniz en güncel etkinliklerden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Eğer bizi çok seviyorsanız ve desteklemek istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilir ve üyelere özel avantajlardan faydalanabilir. Aynı zamanda yayınlamadığımız, yayınlayıp yayından kaldırdığımız ve üyelere özel yaptığımız canlı yayınların videolarını izleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Şimdi ben de bugüne kadar onlarca dergide yazdım. Cosmopolitan, Men's Health, G Q hala yazıyorum. İşte Kadıköy Life, yani yazma, Turmek, yani yazmadığım dergi yok gerçekten. Neredeyse yok denecek kadar. Yani bütün büyük dergilerde yazdım, onu söyleyeyim. Dergicilikten geliyor aslında benim yazarlık biraz da. Ve o dergilerde yazarken bütün yabancı edisyonlarını falan da okuyordum ve orada çok fazla bu işte flört taktiği verme konusu var. Kadınlara özellikle neden yapıyorlar bilmiyorum ama flört için taktik veriyorlar. Halbuki bu çok içgüdüsel, çok rahatça yapılabilen bir şey ama demek ki kadınlar da flört tekniği alıyor. Çünkü kadınları anlamak nasıl erkeklere bazen zor geliyorsa demek ki kadınlara da erkekleri anlamak zor geliyor. Şimdi ben o taktikleri sizler için alt alta Listeledim. İlki bak çek taktiği. En çok bu taktik veriliyor hep. Diyor ki bak çek. Yani sanki böyle istavrit tutuyormuş gibi. Hani hafif hafif böyle çeker yoklarsın ya böyle balığı. Tam öyle böyle bak çek bak çek. Yani şu. Şu yani bu hani oltaya gelecek mi yani atıyor yani sen böyle böyle bir kefal gibi gelecek misin yani onu onu şey yapıyor. Bak çek en çok kullandıkları buymuş. Eğer yani biri size ısrarla bunu yapıyorsa bir kadın flört ediyor olma ihtimali çok yüksek. Hani çünkü flört etmeyen kadın bakar çeker. Yani böyle hani acaba gelecek mi oltaya diye sürekli böyle çapara atar gibi yapmaz. Bir diğeri göz kırpmak. Ama her göz kırpan böyle hani tiki de olabilir. Hani her göz kırpana da böyle yürümeye gerek yok. Ama siz bilirsiniz o cilveli göz kırpmayı. Anlarsınız zaten biraz dikkatliyseniz. Hani şu hani Hani o böyle hafif cilve, hafif böyle bir işve filan. O varsa için içerisinde o, o flört diyorlar. En çok verdikleri taktik de bu. Göz kırpın diyorlar. Bir diğeri iki elle el sıkışma. Yani diyor ki kadına taktik olarak biriyle ilk tanıştığında elini sık, sıkarken öbür elinle de elini sar, iki elinle birden tut ve normalde bırakacağından biraz daha uzun süre tut diyor. Yani böyle tuttun, şöyle yapıyorsun. Böyle tık tık hani bendesin, ben seni korurum, ben seni kollarım, ben seni okşarım, bendesin demenin hani biraz daha uzun süre tut ve bırak diye taktik veriyorlar. Bu üçüncü verdikleri taktikmiş. Biri size bunu yapıyorsa değerlendirebilirsiniz flört ediyor mu diye. Bir diğer verdikleri taktik koluna, omzuna, dizine hafif dokunuşlar. Konuşurken böyle hani hafif dokunuş, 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 saçına dokunuş, işte omzuna dokunuş, koluna dokunuş, eline dokunuş. Hani temas, yani bir kadın böyle sık temas ediyorsa, hafif dokunuşlar yapıyorsa o zaman flört ediyor diyor. Yani bu şekilde flört edin diye taktik veriyorlar kadınlara dergilerde ve forumlarda. Normalden biraz daha fazla gülün diyorlar. Komik biri olabilirsin bu arada. Hani zaten güldürüyor olabilirsin bir kadını ama yani böyle biraz normalden fazla gülüyorsa o seninle bu flört taktiğini uyguluyor anlamına geliyor olabilir. Fazla gülün diyorlar. Yani esprilerine gülün, işte daha gülümseyin, işte bakın gülümseyin, daha böyle gülün, espri komik olmasa da gülün. Böyle taktikler veriyorlar. Dudaklarınıza ve boynunuza dokunun diyorlar kadınlara. Yani böyle sizle konuşurken şu değil tabii de. He. Okay. Ama böyle dudağınıza dokunun, işte ısırın, işte ensenize dokunun, boynunuza dokunun. Yani böyle bir kendinizi okşayın diyorlar kadınlara taktik olarak. Nerelerime dokunayım, nerelerime dokunayım. Ama özellikle dudaklarınıza ve boynunuza ve ensenize diyorlar. Böyle taktik veriyorlar kadınlara. O yüzden hani oradan okuyabilirsiniz. Saçlarını ona doğru savur diyorlar. Dolayısıyla kokunu da ona doğru savur diyorlar. Şöyle al ve savur erkeğe doğru saçını. Yani ona doğru. Yandaysa mesela ona doğru savur. Böyle sanki at yelesi ya da atın böyle kuyruğuyla böyle şey yapması gibi. Böyle savur ona doğru diyorlar. Hem kokunuz gitsin hem de bu saçlar böyle gitsin ona doğru diyorlar. Kulağına doğru yakınlaşıp bir şeyi fısıldayarak hafif sesle söyle diye taktik veriyorlar kadınlara. Yani böyle gel hani böyle bana bir tane içki alır mısın?
Filan gibi. Hani barda filan da öyle böyle iyice yakınlaşıp hafif böyle dudağa da değdirecekmiş çesine, böyle ankesörlü telefonda konuşuyormuş çasına filan. Kızım dur tamam al kulak memem senin olsun dedirtecek kadar abartmıyorlardı büyük ihtimalle ama hani yakınlaşıp fısıldayarak konuş diye taktik veriyorlarmış. Ondan senin yapabileceğin bir konuda yardım iste diye taktik veriyorlar. Normalde kendi yapabileceği bir şeyi mesela gidip bardan kendisi de içki alabilir. Bunu yapabilir. Ama sana söylüyorsa orada bir bu flört taktiği olarak veriliyormuş kadınlara. Ya da tuzluk önünde ama senden istiyor mesela. Uzatır mısın? Yani senden işte çakmağı var ya da başka birinden de isteyebilir. Arkadaşına var. Senden gelip ateş istiyorsa ya da işte senden şunu aç, bunu verir misin? Oradan uzatır mısın? Yani kendi aslında normalde yapabileceği bir şeyi senden istemek. Bu da flört taktiği olarak veriliyormuş kadınlara. Bolca iltifat et diyorlar yine dergilerde, forumlarda. Yani size böyle bolca iltifat ediyorsa, aslansın, kaplansın, yaparsın, yakışıklısın, akıllısın, ne Allah ne helal olsun sana, ne kadar güzel yapmışsın, onda ne kadar güzel söylemişsin, sen zaten becerirsin, sen zaten yaparsın filan. Hani böyle iltifat bolca ama hani öyle arada bir keyfe keder değil de bolca iltifat edin diye taktik veriyorlar. Bu da yine okuyabileceğiniz bir flört sinyali. Ona sorular sor diyorlar mesela. Size kendi bir şeyler sürekli anlatmak yerine sorular soruyorsa sizi merak ediyor ve merak ettiğini de göstermek istiyor anlamına geliyor. Bu da okuyabileceğiniz bir flört sinyali aslında. Onunla iddiaya gir ya da iddialaş diye taktik veriyorlar. Yani işte sizinle hadi bitirebiliyor muyuz be? Ya da işte yok ya öyle değil, var mısın iddiaya falan gibi sizinle böyle hani tatlı sert bir çekişmeye giriyorsa bunu da bir flört sinyali olarak okuyabilirsiniz. Yine verilen taktiklerden bir tanesi kadınlara. Ona parfümünü sor ve koklamak iste diyorlar mesela yine taktiklerde. Yani işte parfümüne uzan ve kokla diyorlar. Bu da yine verilen taktiklerden biri. Bunu yapıyorsa da yine flört sinyali olarak okuyabilirsiniz. Bir de mesela diyorlar ki çok spesifik bir örnek. Ona saati sormak yerine kolunu tut, çevir ve bak saate diyorlar. Yani hem temas var hem yani özel alana müdahale var, giriyor. Çünkü şu, şurada bir, bir çember vardır ya herkesin. Yani şimdi iki tane çember vardır. Bir sosyal çember vardır. O böyle uzundur, büyüktür. Oradan içeriye aldığınız kişiler arkadaşınızdır. Genelde çok kalabalık bir konserde ya da etkinlikte ya da ne bileyim bir kuyrukta değilseniz. Böyle geniş bir çemberiniz vardır. Ona sosyal çember denir. O sosyal çemberden içeriye aldığınız kişiler sizin yakınınızdaki kişilerdir. Bir de özel çember vardır. O özel çemberden içeriye aldığınız kişiler de çok yakın olduğunuz kişilerdir. Sizin kolunuza tutup da saatinizi çevirdiği zaman sizin özel çemberinize girer. Sizin kulağınıza yakınlaşıp fısıldadığı zaman özel çemberinize girmiş olur aslında. Parfümünüzü koklamak için yaklaştığında, size dokunduğunda özel çemberinize girmiş olur. Her özel çemberin içerisinde giriş sık tekrarlanıyorsa aslında bir flört çabası, flört sinyali olarak algılanır. Çünkü birinin durup dururken özel çemberine girmez. Yani girersin de sık girmezsin. Bunu böyle günlük diyaloğun içerisinde yapmazsın. Ya gerçekten kendini yakın hissediyorsundur ya da hani onunla birazcık yakın ilişki kurmak, iletişim kurmak istiyorsundur.
Yani özel çemberinizin içerisine sık giriyorsa bir kadın bunu flört sinyali olarak algılayabilirsiniz. Bir de ona sık sık ismiyle hitap et demişler. Bu da enteresan. Bu bence şaibeli bir konu ama yani taktik olarak veriliyor. Yani biri size sürekli isminizle hitap ediyorsa bu bir yani illa flört anlamına gelmeyebilir. Ama nasıl söylediğine bağlı. Tabii şimdi Özgür bunun hakkında ne düşünüyorsun? Özgür bu konuda işte ne yapalım? Özgür bunu videoyu paylaşalım mı? Bu ayrı bir şey. Özgür hangi parfümü kullanıyorsun? Başka bir şey. Yani çeşit çeşit isimle hitap etmek var. Bir Özgür var, bir Özgür var yani. <laughs> O zaman flört sinyallerini rahatça okuyabildiğiniz bir hayat ve ilişki diliyorum sizlere. Lütfen önünüze gelen sinyalleri göz ardı etmeyiniz. Ama her şeyi de sinyal olarak okumayınız diyorum. Bizi takip edip beğenip paylaşmayı da unutmayın olarak ekliyorum. Ben Özgür Uysal arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir. Bu işler ince işler. Sevgiler.